Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans bölüm 3'te beraberiz. Ben Umut arkadaşlar. Bugün diğer çarımızda bazı sorunlar oldu arkadaşlar. Kaydetmeyi unuttuk. Tekrar girdiğimde çarım mevcut olmadığı için yan çarımı devam etmeyi uygun gördüm arkadaşlar. Bu çarıma da arada bir girdiğim, arada böyle asker basıp savaş yaptığım çarımdı. Artık bununla beraber devam edeceğiz arkadaşlar. Uzun bir ara oldu, video çekemedim. Bundan sonra her gün çekeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi kısaca bir köyümüzden bahsedeyim ve devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar köyümde şöyle göstereyim. Köyümde arkadaşlar duvarlar hariç her şeyin fulldür. <clears throat> Bir de yıldırım büyümü hariç her şeyin fulldür arkadaşlar. O yüzden belediye binasını basmaya ihtiyaç duydum arkadaşlar. Ordu kampımı bastım. Ordu kampında bugün şey bastım. Balon bastım arkadaşlar. Okçu barbar, okçu barbar olarak yapalım. Şöyle bir hızlıca basalım. Arkadaşlar savaşa gitmeden önce basın ki evet, bu da bir taktik olsun hadi. Savaşa basmadan önce gidin ki savaşa geldiğinizde arkadaşlar kamp bitmiş halde olacağı için geri döndüğünüzde askerleri bastığı için belki çeyreği dolmuş olacaktır arkadaşlar. Evet, bir savaş aramaya başlayalım. 47, 50, tamam, bu iyi değilmiş arkadaşlar. Bu da değilmiş. Kaynakları dışarıda olan arkadaşlar veya deposu dolu olur. Köy ezik olur. Dalabilirim arkadaşlar. Sağ sol belli olmaz. O yüzden bir bakalım. Bu azmış ya. Bu da azmış. Bu da azmış. Bana genelde arkadaşlar altın lazım, belediye binam bastığım için altın yok. O olana kadar bayağı bir altın biriktireceğim ki gördüğünüz üzere gizli Tesla'lar falan filan onlar açacak arkadaşlar. O yüzden altın önemli. İksir de lazım. İksiri direkt kara iksir deposunu açmayı planlıyorum. Açamayabilirim arkadaşlar. Evet. Güzel bir şey olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi girmeyi deneyeceğiz. Buradan girip hava savunmasını değil de buradan girip büyücü kulesini indirmeyi balonlarla düşünüyorum. Aa, evet, şunu görmedim. Bunu hep şey yapıyorum ya, unutuyorum. Her neyse, şuradan cam büyümüzü gönderdiğimiz için buradan da gönderelim. Arkadaşlar ondan sonra ilk önce barbarlar arkadaşlar, arkasına ise okçuları gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada barbar okçu yöntemi arkadaşlar bahsettiğim üzere barbarlar önden, okçular arkadan gönderin ki arkadaşlar barbarlara ilk dalacaklar için, barbarlar da biraz dayanıklı olduğu için ilk önce barbara yüklensinler. Arkada da okçular işi halletsin arkadaşlar. Gayet kolay ve güzel yöntem olduğunu düşünüyorum ve şuradan bir can büyüsü daha atmayı düşünüyorum ve attım arkadaşlar. Evet. Bu köyü üçleyebilir miyim bilmiyorum ama arkadaşlar üçleyebilirim gibime geliyor benim. Evet. Arkadaşlar PK oyun evinde de süre sıkıntısı yok. Böyle savaşlarda olmazsa daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet. Artık o ne alakaysa. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar birinci bölümümüzü tam 200 görüntüleme olmuş arkadaşlar. Bize verdiğiniz destekler için sağ olun arkadaşlar. Bize destek verdiğiniz sürece biz de böyle her gün videolar çekeceğiz arkadaşlar. Bazen yanımda arkadaşlarım olabilir. Başka başka oyunlar olabilir arkadaşlar. O yüzden bize abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada evet arkadaşlar, köyden 3 yıldızımızı alacağız. Bütün ganimeti de aldım diye düşünüyorum. Evet, balonlar arkadaşlar bu arada siz bu levelde yani neydi? Yani belediye binanızı yani şu an çevre olduğum gibi balonunuz 3 değilse arkadaşlar balon basmayın. Çünkü özür diliyorum. Balonunuz 1 ve 2 ise arkadaşlar rahatça ölebilir. O yüzden hiç boşu öyle balon basmayın arkadaşlar. Benim 3 olduğu için balon bastım. Ve büyü cam büyüm de 3 olduğu için basıyorum arkadaşlar. Yoksa ben buradan gönderdiğimde arkadaşlar şu alttan gönderdiğimde en fazla şurada hepsi ölecekti arkadaşlar. O yüzden basıyorum. Yoksa arkadaşlar çok açık söylüyorum, ben de basmam. Evet şöyle serice bir kışlalarımızı basalım. Arkadan da şöyle gönderelim. Evet arkadaşlar, Cadılar Bayramı olduğu için büyü yükseltmeleri de bir taş olduğu için serice basıyorum. Şu büyü inşaatçı kulemizi de şuraya koyalım. 1250 kupa olduğu için arkadaşlar 450 taş ödülünü almıştım. O yüzden rahatça 3 tane inşaatçı yaptım arkadaşlar. Para biriktirip harcamayacağım. Ama 1 milyon iksir 1 milyon iksir yapabilirsek arkadaşlar bu videoda, ki yapabiliriz diye umuyorum. Bunu basacağım arkadaşlar. İnşallah iyi olur. Depolarımız da varmış 250 250 istiyor ama her şey full arkadaşlar. Duvarlar hariç, dediğim gibi duvarlar hariç her şey fulldü. Duvarlarda öyle çok yükselmek istemedim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar diğer yan çarımda, yani asıl çarımda klan savaşları videosu ve hava saldırıları olur, yer saldırıları, PK, ejder saldırıları olur arkadaşlar. Bunların videolarını paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Bu arada ne yapalım? Biz size arkadaşlar saldırma taktiklerinden biraz bahsedeyim. Eğer arkadaşlar leveliniz 39 veya belediye binanız 6 ise 1000 1000 ve 1200 arkadaşlar, 1200 kupa aralığında gayet kolayca ganimet kasabilirsiniz. Ganimet nasıl kasacağım diyorsanız kupa kaybetmek istiyorum ama çok kaybetmek istemiyorum ama ganimet daha çok istiyorum diyorsanız okçu barbar öneririm arkadaşlar. Sade okçu veya sade barbar basanlar oluyor. Yanlış olduğunu düşünüyorum. Okçu barbar en iyisi arkadaşlar. Kupa kaybetmek istemiyorum ama ganimet de almak istiyorum derseniz onu da şimdi diğer saldırımızda yapacağız arkadaşlar. Onu da arkadaşlar dev, barbar ve duvar yıkıcı ve okçularla arkadaşlar yapabilirsiniz. Diğer savaşımızda öyle yapalım arkadaşlar. Bir şöyle basayım. Kaç 10 tane deviniz olsa yeter arkadaşlar. Ben şöyle bitireyim. Ve ardından böyle basalım. Mesela 10 tane bastık burada. Orada kampımız dolu mu? Değilmiş. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hemen bakalım şuradan arkadaşlar. Orada kampımızda kaç? 60'a 54. Şöyle yapalım arkadaşlar o zaman. 135'e kadar böyle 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 basalım. Geri kalanlar okçu olsun. Evet, ardından arkadaşlar devlerimizi basalım. 10 ve 16 arkadaşlar. Geri kalanlarını da duvar ve okçu barbar olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Güzel bir, az önce gördüğümüz gibi güzel bir köy bulursak arkadaşlar iyi olur. Bu arada ben ganimet bulamıyorum derseniz arkadaşlar bulamazsınız. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kısaca bir bahsedeyim. Eğer savaşa başlat diyorsanız böyle bir kere basıyorsunuz. İki kere basıyorsunuz ve ganimet çıkmayınca da kapatıyorsunuz. Yok dil değiştireyim, yok şunu yapayım filan. Arkadaşlar onlar hikaye, dilmin hikaye. Çok denedim. Dilin fazla bir karı olmuyor. Yine aynı şey. Ama geceleri Türkçenin bir altındaki dil olması lazım. Yani bizden 1-2 gibi arkadaşlar. Onun altındaki kullanıyorum ben. Çok güzel de ganimet çıktığını umuyorum. Görüyorum yani. Bu köyü rahatlıkça şuradan bütün altınlarını alacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Ve yöntemimi kullanarak şuradan barbarlarımı gönderiyorum. Hepsini değil tabii ki arkadaşlar. Diğer yana da göndereceğim çünkü. 40'a kadar da buradan ve diğer barbarlarımı da buradan gönderiyorum. Şöylece evet, arkalarından da okçularımı gönderiyorum arkadaşlar. Sonra buradan gönderiyorum. Ve şuraya bir can büyüsü atmayı düşünüyorum ve attım arkadaşlar. Şuraya tamam, oraya gerek yok. Artık şöyle barbarlarımı gönderelim. Okçular da şuraya dönerse tamamdır. Bütün ganimeti aldık arkadaşlar.
Hadi şurayı da bir güzel kırın. Evet, bir daha arkadaşlar bundan sonraki savaş yaparsak videoda o da söylediğim gibi dev olacak. Dev, duvar yıkıcı, barbar ve benzeri. Evet, şurayı da bir halledebilirlerse ama ummuyorum halledeceklerini. O yüzden savaşı bitiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel ganimet yine aldık. Dediğim gibi arkadaşlar sabır önemli. Sabreden ermiş. Muradına bir şeyler yapmış ermiş. Şöyle evet arkadaşlar, şöyle 6 tane duvar yıkıcı yapıyoruz ve biraz geri kalanımız böyle. Şöyle ben basayım serice. Şöyle 20 tane bu olsun. Geri kalanları da okçu olsun. Şöyle şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar böyle yaptıktan sonra şöyle de verelim. O cam büyümüz yokmuş. Bakalım. Şuradan şöyle. Şöyle 24 tane mi istiyor? Şöyle bir şey yapalım o zaman, ondan sonra tamam. Evet arkadaşlar, kupa kasmak istediğiniz üzere bir kupa videosu da yapalım. Evet. Buraya girsek mi girsek mi, girelim buraya. Evet, şuradan ilk önce arkadaşlar dikkat dağıtmak üzere bir tane dev atıyorum. Ve onu yapana kadar şuradan duvarı hallediyorum ve içeri geri kalan devlerimin hepsini atıyorum arkadaşlar. Arkasından şöyle bir şey arkadaşlar. Pardon. Şuradan bir barbarlarımızı bir atalım arkadaşlar. Şöyle. Şuraya şöyle bir gönderelim. Deve yardımcı olarak gideceklerdir arkadaşlar. Duvar kırıcıları ondan sonra şöyle şöyle gönderelim ki barbarlar gidecek yer bulsun arkadaşlar. Evet. Orada arkadaşlar sonra bunları da öylesine attım. Bir elimde cam büyüsü olmak üzere arkadaşlar. Burada bekliyorum. Ve atıyorum arkadaşlar. Aslında azıcık daha sabrederdim ama diğerleri de gitmesin diye şimdiden atmaya karar verdim. Arkadaşlar bu arada arkada kasamdan cızırtı sesler gelebilir. Beni birkaç bölümlüğüne, günlüğüne beni idare ederseniz sevinirim arkadaşlar. Kasamda fanla ilgili bir sorun olduğu için çıkıyor bu sesler. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın diyorum. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim üzere arkadaşlar çok yani kupa kaybetmek istemiyorsanız bu taktiği öneririm size arkadaşlar. Çok iyi bir taktik. Ben genelde bu taktiği uygularım. Ama ben videoda hepsini göstermek üzere size gösterdim arkadaşlar. <clears throat> Takipte kalın arkadaşlar. Diğer bölümlerde de hava saldırıları, gerçek çarlarımda hava saldırıları videosu da çekeceğim arkadaşlar. Bu bölüm 4, bölüm 5 bayağı sürecek arkadaşlar. Bölümü 40'a kadar, 50'ye kadar sürmesini, destek çıkarsa sürmesini düşünüyorum arkadaşlar. Bir %100 aldık. 24 kupamızı da alacağız inşallah. Hadi bakalım.
Başıma arkadaşlar süre ilgili çok sorunlar geldi. Köyün hepsini savunmaları yıkardım. Şu tek inşaatçılar yüzünden arkadaşlar 3 yıldızı alamazdım. O yüzden bütün inşaatçıları şu en başa koymasını tercih ederim. Hiç yoktan size bir 10 kupa bir gönderiyor arkadaşlar. İyi ganimet aldığımızı düşünüyorum arkadaşlar. 12 dakikada bir sayalım. 3 savaş yaptık arkadaşlar. 12 dakikada ortalama 300.000 altın aldık arkadaşlar. Ve 250-300 binde iksir aldık arkadaşlar. Size yardımcı olduysam, fikir kattıysam ne mutlu bana arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve itirazınız varsa, istekleriniz varsa yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.